Merhabalar arkadaşlar. Bugün 27 Ağustos 2021 Cuma. Bugün ağır bir dosyayı açıyorum. Şimdiye kadarki manipülasyonların üzerine aslında set çekmek üzere başlıyorum. Bugün Anunnaki dosyasını açıyorum arkadaşlar. Wikipedia'da yapılan tanıma göre Anunnakiler Antik Sümer, Akad, Asur ve Babillilerin mitolojik geleneklerinde ortaya çıkan, o zaman yaşamış insanlar için bir tanrı grubudur. Peki günümüzde insanların özellikle son 5-10 yıl içerisinde neden bu kadar çok dikkatini çekti? Hatta biraz daha geriye de gidebiliriz. Özellikle Göbekli Tepe ortaya çıktıktan sonra isimleri daha fazla ön plana çıktı ve onlarla ilgili pek çok video çekildi. Bunların büyük bir bölümü kurgu, az bir kısmı da gerçekleri anlatan belgesel tadında açıklamalardı. İşte bugün bu Anunnakiler küreselcilerin yeni manipüle alanları haline geldi arkadaşlar. Şimdi bazen bakarsınız hayatın doğal akışına uygun olmayan şeyler karşınıza çıkar. Mesela büyük bir heyecanla ve ilgiyle seyrettiğiniz YouTube kanallarından bazıları nedense bir anda bu Anunnakilerin oldukça sıkıcı hayatlarına yer vermeye başlamışlardır. Normalde anlattığı konulardan oldukça farklı bir biçimde sanki bir şeyleri kitlesine yedirmeye çalışıyormuş hissi gelir ya, işte öyle. Ben de bazı takip ettiğim sosyal mecra kanallarında bu tür videolar gördüğümde ilk başta şaşırmıştım. Sürekli heyecanlı, dopdolu konulardan bahseden bu kanallar neden ders anlatır gibi tarihi anlatmaya başlıyor. Hem de antik tarihi bilgiler veriyormuşçasına sıkıcı bir üslupla bu Anunnakileri anlatırlardı ki. Hani tarih konularını anlatan kanallardan bahsetmiyorum canım. Daha güncel ve aktif konuları anlatan kanallardan bahsediyorum. Sonra anladım ki işin sırrı çok başka yerlere gidiyor. Evet, bundan birkaç yıl önce Illuminati oyun kartları diye ilginç bir kart destesi ortaya çıkarmışlardı. Biliyorsunuz Tanal Adem'de. Hatta üzerine uzun uzun konuşulmuştu bunun, televizyon programlarında olsun, uzun tartışma programlarında anlatılmıştı.
Bu kartlardan birinin adı ise Hidden City idi. Yeni bir yer keşfedilecek ve insanlığın temel düşünce tarzı, inanç tarzı değişecekti. Bu gibi ifadeler yer alıyordu. Allah Allah. O zaman da demiştim, acaba neresi keşfedilecek, ne olacak? Daha sonra Göbekli Tepe bulundu ve ardından da bu Anunnakiler, Göbekli Tepe bağlantıları vesaire vesaire insanların adeta gözünün içine sokulmaya başladı. Ama anlatımlar öyle ilginçti ki tıpkı bir zamanlar Charles Dawson isimli bir bilim insanı görünümlü şarlatanın hem de British Museum'da hem de insan kafatasıyla maymun çenesini bir araya getirip işte insanlar, ey insanlar, bu sizin ilk atanızdır, bu Piltdown insanı demesinden bile daha fazla bilimsel manipülasyon kokan bir ortam oluşmuştu adeta. Ben de gençlerimiz daha çok zehirlenmesinler diye işte işin aslını araştırmaya ve sizlere de anlatmaya, paylaşmaya karar verdim. Tabii sizden ricam, sizin bildiğiniz başka şeyler varsa, daha ayrıntılar varsa bunları da yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum tekrardan ve katkı sunmuş olursunuz. Bunu da değerlendiririz sonraki videolarımızda. Aslında işin temelinde bu mitolojik yaratıkları antik uzaylılarmış gibi lanse edip onları insanların maymundan DNA'larını değiştirerek oluşturdukları izlenimi vermeye çalışan bir kurgu yatıyordu. Biliyorsunuz, yeni dünya düzeninde insanların dinlerinin tek din olması ve bugünkü var olan dinlerin yerine ortak, çok daha farklı ve her bir dinden birer parça almış gibi gösterebilecekleri bir yanının olması gerektiğini epeydir konuşuyorlar ve tabi bizler de buna karşı ne tür önlemler almamız gerektiğini konuşuyoruz. İnsanların inançlarının yerine yeni bir inanç ortaya koyabilmeniz için önce eski inancını adeta bir dinamit patlatır gibi yerinden söküp atmanız gerekir. Bunu da yine manipüle ettikleri ve bilimselmiş gibi dayatarak tartışılmaz hale getirmeye çalıştıkları bir akımın sözde bilimi, aslında yani manipüle edilmiş bilim süsü verilmiş kurguları yoluyla yapmaya çalıştılar. Aslında belirttiğim gibi her şey bilim insanı gibi kendini göstermeye çalışan bir gazetecinin kurgusundan ibaretti. Bu noktada karşımıza Zekeriya Siccin isimli biri çıkıyor. Bu adam 12 Gezegen diye bir kitap yazıyor 1976 yılında.
Ve kitabında Sümerologların tamamıyla reddettiği bir biçimde uydurma hikayeleri bilimsel bir gerçekmiş gibi kaleme almaya başlıyor. Kitabında Anunnakilerin antik zamanlarda, yani Sümerler devrinde uzaydan gelen yaratıklar olduğunu ve bunların insanları maymunların DNA'larını değiştirerek ürettiğini iddia ediyor bu adam. Bunun için de antik tabletlerdeki Anunnaki sembollerindeki bileklik ve çantalardan bahsediyor. Bu adamın Mason tarikatındaki görüntüleri de mevcut yine YouTube'da. Bunu da aşağıdaki linke bırakıyorum. Oradan merak edenler tıklayıp bakabilirler. Sitchin aslında bir gazeteci olduğu halde eski tabletleri okuyan bir bilim insanıymış gibi kendisini sunuyor. Ancak iddialarını gerçek Sümerologlar tamamen reddetmektedir. Aslında Zekeriya Sitchin'in yaptığı şeyler bilimini manipüle ederek toplum mühendisliği yapmanın tam da örneği şeklinde karşımıza çıkıyor. Tıpkı şu Piltdown adamı gibi. Gerçek bir bilim insanı olan İbranice ve eski dil bilimi uzmanı olan Dr. Michel Heiser'in konuyla ilgili ifadelerine bakalım şimdi. Sitchin kendisini bir Sümer dil uzmanı olarak lanse etti ancak şimdi görüyoruz ki Sümer dilinin en temel kural ve kelimelerini dahi bilmiyordu diyor. Sitchin'in kitabında geçen ifadeye göre bu yaratıklar, yani Anunnakiler, gökyüzünden uçan objelerle geldiler diyor. Ancak bu korkunç bir yalandır. Ayrıca Dr. Heiser bu ifadelerin Sümer tabletlerinde herhangi bir şekilde geçmediğini ve kelime kelime aratıldığında dahi bu ifadelerin bulunamayacağını söylüyor. Hatta normal sıradan insanların bu bilgiye kolay bir şekilde ulaşabileceğini ve Sümer yazıtlarında geçen ifadeleri tek tek inceleyerek bu bilginin asla var olmadığının anlaşılabileceğini de konuşmasına ekliyor. Ben de aşağıya yine açıklama kısmına size bu konuyla ilgili linki bırakacağım. Merakı olan tek tek tabletleri bu linkteki sözlükten inceleyebilir ve Sitchin'in yalanlarını kendisi de tespit edebilir. Diyorum ki acaba Zekeriya Sitchin'in banka hesapları 1976'da yayınladığı bu kitaptan sonra ne kadar değişti? Ha? Ne dersiniz? Bunlara tabi zamanla bakacağız. Yahudi asıllı Macar olan Zekeriya Sitchin'in gerçek bilim insanları tarafından yalanlanmış birkaç iddiasına daha yer vermek istiyorum. Anunnakilerin gökten indiler cümlesi Sümer tabletlerinde bulunmazken buna en yakın anlam içeren şu cümle ile karşılaşıyoruz.
Anunnaki'yi An'un'un cennette yaratılışı olarak geçmesi bölümüdür ki burada bile Sümerlerin demek istediği şey An'ın Anunnaki'yi direkt olarak yaratmasıdır. Uçan objelerle indikleri konusu da tamamen uydurmadır. Antik uzaylılar hakkında burada yapılan şey kanatlı ve yuvarlak disk şeklinde gösterilen bölümlerin uzay araçlarına benzetilmesi ki bu şekillerde güneş ya da ay tanrısı ile ilgili kesinlikle antik uzaylılarla ilgili değil. Antik tabletlerin pek çoğunda güneşi ve ayı adeta bir tanrı gibi çizimlediklerini görebilmekteyiz. Hatta Avrupa'da zamanla Hristiyanlaşma gerçekleştikten sonra bu çizimlerde güneş ve ayın aslında melek olarak da gösterilmeye devam ettiğini yine görebiliyoruz. Çürütülen başka bir yalanı ise Sitchin'in şöyle Sümerli olarak gösterilen ve bir takım kanatlı varlıklardan bahsediyor sürekli. Hatta bu yarı hayvan ve yarı insan olarak görünen canlıların DNA kopyalaması sonrası başarılı olamamış deneyler olarak yine gösterildiğini iddia ediyor. Ancak Sümerli olarak gösterilen kanatlı yaratıkların Sümerli olmadığını ve onların Akatlı cinler olduğunu yine tabletlerde anlatılanlardan, ifadelerden görebilmekteyiz. Bunu yine bu tabletleri gerçekten çözen, anlatan gerçek bilim insanları anlatıyor. Hatta <laughs> evet, antik uzaylı olarak gösterilen kanatlı varlıklar uzaylı değil, bunlar Sümerli bile değil. Onlar Akatlılardır. Bu konuda yaptığım araştırmalardan faydalandığımız Fatih Gülgün'e de çok teşekkür ediyorum. Onun linkini de yine aşağıda açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Evet, bugün çok ciddiye aldığım bu dosyayı açmış olduk. Ancak şimdilik sizi de çok sıkmadan bu kadar anlatmak istiyorum. Yine bugünkü anlattıklarım kadar, hatta daha da hayret verici sahtekarlıkları anlatmaya devam edeceğim yine bu konuyla alakalı inşallah. Henüz Anunnaki dosyamız da kapanmadı. Yarın tekrar yeniden görüşmek üzere diyelim. Bu bilgilerin daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız kanala abone olup paylaşım yapmayı da unutmayınız.